Biz gözümüzle gördüğümüz eğri büğrü şeylere bakarak ya da bizim zamanımıza rastlayan yanlış uygulamalara, günübirlik siyasi anlayışlara veya tavırlara bakarak İslam'la ilgili düşünceye sahip olmaya çalışıyoruz. Yanlış bir şey bu. Yani senin yaşadığın ülkede siyaseti insanlar yanlış yapıyor olabilirler. De ki benim ülkemle ilgili, bizim mahalleyle ilgili, bizim muhtarla ilgili düşüncelerim böyledir. Kur'an'a yama yapma. Bir cümle söylüyorsun, geri doğru gide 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 ta Medine'ye kadar gidiyor. üç yüz elli sene Medine'de yaşamış olan Beni Kurayza'yı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir kararla Medine'nin dışına sürdü. Siyaset değil mi bu? Siyaset bu değil mi? Kardeşler, hatalarımızı kendi çapımızda bıraktığımız zaman başka, İslam'a yamadığımız zaman başka. Ben bir insan olarak sabah namazına kalkmamış olabilirim bugün. Rabbimin mağfiretine sığınırım, kaza ederim. İslam'da sabah namazı yoktur nasıl derim ya? Ben zekatımı vermemiş olabilirim. Gafurur Rahim bir Allah'ım var, bu sene vereceğim derim. Bu, bu bir hatadır. Allah'ın mağfireti büyük. İslam'da zekat yok. Ashab-ı kiram hurmalarını verecek yer bulamıyorlardı. Onun için hurma toplamış onlardan peygamber. Denir mi ya? Sen aldanıyorsun, asırlardır aldanıyorsun. Seni yönetenlerin hilesini çözemedin diye İslam'a niye yama yapıyorsun? İslam'da siyaset yoktur deme. İslam'da yalan yok, hile yok, Müslümanı aldatmak yok, kafire tuzak kurmak yok, çarşı pazarı bozmak yok. Bunlar yok, İslam'da yok gerçekten. Ama Müslüman yeryüzünde Allah'ın halifesi, kıyamete kadar İslamiyet'in devam etmesiyle ilgili bir plan yok mu? Nesilleri nasıl yetiştireceğiz? Kur'an'ı bu çağın şartlarına göre nasıl eğitim malzememiz yapacağız diye bir plan yapmayacağız mı? Bu siyaset değil mi? Faizden nasıl kurtaracağız? Bunun için Müslümanlar enstitüler kurması gerekmiyor mu? Bu siyaset değil mi? Kafirlerin, Hristiyanların, Yahudilerin ve bütün emperyalistlerin topraklarımız üzerindeki politikalarını nasıl karşı bir politikayla reddedeceğiz? Bu siyaset değil mi? Yahudinin zulmüne karşı öbür Yahudiden mi yardım isteyeceğim ben? Gel beni kurtar mı diyeceğim?
Bütün Hristiyanlar, bütün Yahudiler birleşmişler. Müminleri imha etmeyi, İslam'ı yeryüzünden kaldırmayı planlamışlar. Bunun için uğraşıyorlar. Biz Müslüman olarak karşı bir planımız olmayacak mı? Dinimizi onların aç iştahlarının önünde kurban olarak mı bırakacağız? İslamiyet sadece Kabe'nin duvarlarının orada kalmasından ibaret mi? Yoksa Kabe orada kalacak, bütün yeryüzü onun etrafında mı dönecek? Bunlarla ilgili plan yapmak siyaset değil mi? Bir bela çıktı, internet çıktı, nesillerimizi harap ediyor. Ka- kesin kabloları mı diyeceğiz? Yoksa Müslümanlar bununla ilgili bir plan yapıp bu, bu interneti nimete nasıl dönüştürürüz? Bunu mu düşünmeleri lazım? Bu siyaset değil mi? Siyaset yönetmek değil mi? Her insan yönetilmesi gerekmiyor mu?